Bugün kariyerimdeki en heyecan verici olaylardan bir tanesi olan TEDx konuşmasına nasıl hazırlandığımı anlatmak istedim. Bu ve bunun gibi başka yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olursanız çok sevinirim. 2019 senesi yaz aylarıydı. Fatih'le tanıştık. Fatih TEDx Bodrum'un lisansörü. Tesadüfen ayaküstü tanışmamızda bana dedi ki ben TEDx Bodrum'u düzenlemeyi düşünüyorum. Seni de konuşmacı olarak düşünüyordum. Ne güzel oldu burada tanışmamız. Ben acayip heyecan. Aman Allah'ım TEDx'te mi konuşacağım diye. Dalga geçiliyor aslında bir yandan. Of işte TEDx Gayrettepe <laughs> falan gibi veya hani bir sürü TEDx etkinliği var. Herkes de TEDx'te konuşuyor bilmem ne falan gibi böyle birazcık şey oluyor. Ayağa düştü falan <laughs> muhabbeti olabiliyor benim duyduğum kadarıyla. TEDx lisansörü veya işte bir TED organizasyonunda evet farklı içerikler geliştirilmesi hedefleniyor aslında ve hani her sene veya belirli periyotta yeni olan bilimum şeyleri anlatmak gerekiyor ve her şeydeki aslında bir çan eğrisi gibi TED konuşmalarında ve konuşmacılarında veya işte çok iyi konuşmacı olsa da aslında o yaptığı konuşmada vesaire farklı o çan eğrisinin farklı yerlerinde bulunan konuşmalar söz konusu olabiliyor. Bence bu çok normal bir şey. TED aslında böyle YouTube'da 20 küsür milyon abonesi olan koskocaman kişinin yapmış olduğu şeyi, hayat görüşünü vesaire normalde ulaşamayacağı bir sürü insana ulaştırabilmesi için çok çok değerli bir platform. İki, hayatında gerçekten öyle bir deneyimi ve anıyı biriktirmesi de bence güzel bir deneyim. Birazcık buna nasıl hazırlandığımdan bahsedeceğim. Ama bunu bir kere anlatmaya çalıştığımda çok uzun oldu. O yüzden ikiye bölüyorum. TEDx konuşmasına katılabilme ihtimalimi ilk başta Haziran'da görüştük. 2019. Daha sonrasında etkinlikten bir ay, bir buçuk ay önce gibi bir zamanda etkinliğin ne zaman olacağı, temasının ne olacağı ve benim de o konuşmacılardan bir tanesi olarak düşünüldüğümün haberi bana yine Fatih tarafından geldi. Ben de tabii acayip bir heyecan. Çünkü gerçekten dediğim gibi TED benim sevdiğim ve değer verdiğim bir platformdu. Ve benim kendi düşüncelerimi de paylaşmam için çok güzel bir fırsat. İlk başta ne yaptım? Birazcık böyle tam şimdi Başak <laughs> düşünsün moduna geçtim. Çünkü aman Allah'ım çok güzel iki tane aklımda soru var. Bir, ne anlatacağım? İki, ne giyeceğim? Çünkü o koskocaman sahnede yıllarca YouTube'da kalacak olan videoda görselde bir duruşta bulunuyor olacağım. O da kritik bir meseleydi oraya çıkan için bence. <laughs> Hatta yani böyle şeye yazmıştım o dönem Google'da. İşte TED konuşmasında ne giyilir falan böyle İngilizce olarak arıyorum. Hakikaten de konuşmacıların en çok zorlandığı konulardan bir tanesi de o ne giyeceklerine karar vermekmiş. İlham veren, paylaşmaya değer hikayeler anlatılan bir platform TED. Kişilerin yaptıkları işleri, meşgaleler, yani meşgale diyorum ama hayattaki meselelerini aslında birazcık daha ortaya koydukları bir platform. Evet, benim de bir meselem vardı ama ben bunu daha önce hep iş sunumu gibi anlatmıştım. Yani ne bileyim gidiyorum yatırımcıya anlatıyorum, işte kurumsal bir şirkete anlatıyorum. Ondan sonra daha böyle Business business sunumu şeklinde anlatıyordum. İşte problem bu, biz bunu böyle çözüyoruz. Ondan sonra böyle şeyler hedefliyoruz. Pazarda bunlar var <laughs> falan gibi böyle anlattığım bir platformdu. İşi aslında çok da hikayeleştirmemiştim o zamana kadar ve kendi kişisel hikayemle de buluşturmamıştım. Ama artık bir hikaye anlatmam gerekiyordu. Bunu nasıl yapabileceğime dair birazcık araştırma yapmaya başladım. Daha önceden almış olduğum bir kitap vardı. Ona ek olarak o zamanlarda bir arkadaşım da, Allah kitabın <laughs> arkasını gösteriyorum. <laughs> O zamanlarda bir arkadaşım da bu TED gibi konuş kitabını gördüm ve direkt ya ben bunu alabilir miyim <laughs> falan diye böyle aldım. Hala da bende. Aslında hiç sevmediğim bir şeydir yani ama yapmış bulundum. Ve onunla birlikte Hikaye Anlatıcısının Sırrı diye ikinci bir kitap, yine aynı yazarın yazdığı. Başarılı TED konuşmalarını izleyip, analiz edip bir sürü konuşma izledikten sonra nelerin ortak olduğunu ve hangi noktaların vurucu olduğunu anlattığı bir kitap. Ve bu kitapta 3 tane şeyden bahsediyordu ana olarak. İlki diyor ki konuşmanı duygusal yap. İkinci olarak konuşmanı orijinal yap. Üçüncü olarak da hatırlanır yap. Ve bunlar için bilimum konuşmalardan örnek veriyor. İşte diğer kitapta hikaye anlatımını nasıl daha farklı şekilde kurguluyor konuşmacılar, bunu anlatıyor. Bu kitapları okudum. Kendi hikayemi düşündüm. En yakınımdaki insanlara, benim sürecimin başından beri benimle birlikte olan insanlara yani neyi dinlemek isterdin diye birazcık sordum. Bu hikayeyi gözlemliyorsun ve sence kritik olan kısımları bunun neresi diye sordum. Çünkü ben bir noktadan sonra körleşmeye başlayabildiğim için fikrine, görüşüne değer verdiğim bir arkadaşım var. Onur'u aradım. Bir ajans sahibi aynı zamanda. Eski şirketimden tanıdığım birisi. Ve hani Onur böyle bir konuşma var, ben ne anlatacağım <laughs> diye birazcık ona gittim. Onunla birazcık sohbet ettik. Aslında şunu da düşünmeye başladım. Evet, hikaye anlatacağım. İşin içerisinde benim hikayem olacak. İşimin hikayesi, yapmak istediklerimizin hikayesi. Ama esas biz bunları neden yapıyoruz? Çünkü çözmek istediğimiz bir problem var. O problemini çözmek istediğimiz kişilerin hikayesini nasıl anlatabilirim diye düşünmeye başladım. Ve destek sağladığımız kurumlara şunu sordum. Bana birkaç tane desteklediğimiz kişilerin hikayesini anlatabilir misiniz? Herhangi bir şahsi bilgi vermeden sadece genel olarak hikayeler. Bazı hikayeler yazılı olarak geldi ve bir gün Türk Eğitim Vakfı'na beni bu hikayeleri dinlemem için davet ettiler. Vakfa gittim ve benim için gerçekten o gün çok çok duygusaldı. O gün onun üstünde belki bursiyerin hikayesini dinlemişimdir. Hiçbirinin tabii ne ismini biliyorum, ne kim olduklarını biliyorum, ne hani şu an nerede olduklarını biliyorum. Çünkü kişisel verilerden dolayı bunlar paylaşılan şeyler değil. Ama duyduğum hikayeler beni gerçekten çok etkiledi. Yaptığım işin değerini daha da iyi görmemi sağladı diyeyim. Hikayeler kalbime şu sebepten dokundu. Çünkü Hepsinde bir mücadele var. Hepsinde bir çaba var. Dönüşen hayatlar var. Kendi zincirini kırma durumu söz konusu. O yüzden o hikayeler beni inanılmaz etkiledi. Ve o araştırma, işte okuma, birileriyle konuşma, işte arkadaşlarımla konuşma ve sonrasında bursiyerlerin hikayelerini dinleyip o araştırma periyodunu kafamda aşağı yukarı tamamlamış oldum. İlk etapta en kritik olan kısım o hikaye kurgusunu nasıl anlatacağımı oluşturmaktı. İlk önce amaçladığımız şeyi hissettirebilmek adına bir hikaye anlatmak. Daha sonrasında kendi hikayemi, kendi hikayemden sonra işimizin birazcık hikayesini anlatmak ve aslında bu yolda gördüğümüz, sorgulamadan kabul edilen kimi konulara farklı bir bakış açısı getirmeye çalışan birkaç tane öğrenim paylaşmak şeklinde kurguladım. Şu anda böyle anlatıyorum ama bu süreç gerçekten hiç kolay olmadı. Yani daveti belki 1,5 ay önce aldıysam bu süreci tamamlamam böyle konuşmadan bir hafta öncesinde falan oldu. Şunu hatırlıyorum. Konuşma 2 hafta falan var. Benim daha nasıl anlatacağım kafamda asla belli değil. Organizasyona atanan bir konuşmacı koçu var. Ona ne anlatacağımı aşağı yukarı, yani şurada şunu anlatacağım, burada bunu anlatacağım. Çok da hazır olmadığımı belli etmemeye <laughs> çalışarak ortamı <laughs> strese sokmadan aşağı yukarı böyle anlattım. Sonrasında şey demişti bana, Başak, yani konuşmasını tamamen bitiren ve artık provalara geçmiş konuşmacılar var. Sen de bir an önce <laughs> bu seviyeye gelsen iyi olur falan gibi bir şey söylemişti. Ben tabii böyle <laughs> zaten hani nasıl yapacağını çok bilemeyen halime iyice bir orada <laughs> gerginlik yüklenmişti diye hatırlıyorum. Süreci gerçekten çok heyecanlı hatırlıyorum. Her ne kadar zor olsa da araştırma ve o hikayeyi oluşturma kısmı, son bir haftaya kadar gelen kısmı benim için en kritik, en zor olan kısmıydı. O hikayeyi netleştirmeye çalışırken birkaç tane Word dosyasını açıp nasıl anlatacağımı yazılı olarak yazmaya başladım. Ve daha çok önce ben bir yazayım, ne anlatacağımı bir akıtayım yazılı olarak. Daha sonrasında değişikliklerini, eklemelerini, görsel nerede neyi göstereceğimi düşünürüm diye düşünerek başlamıştım. Yani ilk önce konuşmamın metnini, vermek istediğim mesajları, kritik noktaları yazmaya çalışarak başlamıştım. Ve bu süreç son bir haftaya kadar da devam etti. Son bir haftalık o ekstra heyecanlı süreci de konuşmayı ve kritik noktaları aklımda tutmak için neler yaptığımı anlatacak şekilde ayrı bir videoda paylaşacağım. Ama kritik olan gerçekten hikayeyi benim için ortaya güzel bir şekilde koymaktı. Ve aynı zamanda ilham verebilmekti, harekete geçirebilmekti benim için kritik olan. İlk etapta hikayeyi kurgularken de bunu nasıl yapabileceğimi düşündüm açıkçası. Konuşmadan sonra elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığım için içim rahattı. Hem önemli sunumlara hazırlanan veya gerçekten etkilemek istediğiniz kişilere sunum yapacağınız zaman Ki hepimiz hayatımızda yapıyoruz. Bu iki kitaba göz atmanızı özellikle tavsiye ederim. Çok teşekkür ediyorum. TEDx konuşmasına nasıl hazırlandığımın birazcık daha teknik kolaylaştırıcı tarafını ayrıca paylaşmak isteyeceğim. Herkese anlatmaya, paylaşmaya değer, ilham olan hikayelerle dolu günler diliyorum. Sonraki videolar için abone olmayı unutmayın. Çok sevgiler.